Merhaba Weptekno takipçileri. iki bin yirmi üç yılında Türkiye uzaya çıkarken Apple'da yeni katlanabilir iPhone'unu bizlerle tanıştırabilir. Gelin hep birlikte tüm detaylarıyla katlanabilir iPhone'a bakalım. Son aylarda Apple'ın katlanabilir cihazıyla alakalı oldukça fazla raporlar bizlerle buluşuyor arkadaşlar. Aslında bu raporların hepsi birer böyle hayal ürününden ibaretken son dönemde çıkan en net raporlardan bir tanesiyle karşılaştık bugünlerde. iki bin yirmi üç yılının böyle ortalarına doğru katlanabilir bir iPhone'la tanışmamız çok muhtemel gözüküyor. Hatta katlanabilir iPhone'un tasarımı da bir miktar netleşti diyebilirim sizlere. Aslında bu katlanabilir cihazın Samsung Galaxy Z Flip gibi dikine katlanan bir model olacağını da sizlere şimdiden söyleyebilirim. Sırf bu yüzden isminin de iPhone Flip olma ihtimali çok çok yüksek gibi gözüküyor. Tasarımın detaylarına doğru baktığımızda ise aslında şu anda hemen hemen piyasada olan iPhone on iki modelleriyle oldukça benzer bir katlanabilir iPhone modeliyle karşılaşacağımız çok aşikar gibi ki bu tasarım çok sevilen bir tasarımdı. Daha öncesinde de çok sevilmişti ve şu anda da zaten iPhone on iki kullanıcılarının seve seve kullandığı bir model olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdilik katlanabilir iPhone'un en azından tasarımı bu şekilde olacak gibi gözüküyor. iki bin yirmi iki yılında Apple cephesinden bir katlanabilir cihaz görmemiz çok mümkün gibi gözükmüyor gelen raporlarda. iki bin yirmi üç yılına kadar beklememiz gerekebilir katlanabilir iPhone için. Ayrıca iPhone Flip için birçok farklı renk seçeneğinin de bizlerle buluşma ihtimalinin olduğunu sizlere hatırlatmak isterim. Şimdi şu konuya bir değinmek lazım sevgili dostlar. Çünkü biliyorsunuz katlanabilir cihazlar şu anda zaten piyasada var. Ancak kullanıcıların elini öylesine yakıyor ki herkes bir oraya bir buraya kaçışıyor bu katlanabilir cihazlardan dolayı. Dolayısıyla daha önce Samsung'un denediği, Huawei'in denediği birçok model varken Apple nasıl bir modelle karşımıza çıkar? Aslında çıkacağı model biraz net ama bu modeli nasıl bize lanse eder diye düşünürken gelen raporlarda şöyle enteresan bir bilgiyle karşılaştım. Şu anda piyasada olan katlanabilir akıllı telefonların aslında ortalaması iki bin dolar civarında. Fakat Apple'ın katlanabilir cihazı çok rekabetçi bir fiyatla karşımıza çıkabilir gibi gözüküyor. bin beş yüz dolarlık bir fiyat ile karşımıza çıkarsa bu akıllı telefon hiç şaşırmayın demiş raporlar. Ancak buna benzer bazı raporlarda ise iPhone on üçün tepe modelinin zaten bin beş yüz dolar seviyesinde olacağı da yine bizlere aktarılmış durumda. Tabii iPhone on üç demişken iPhone on üç ile alakalı son sızan bilgileri de sizlerle paylaşmak isterim. iPhone on üçte daha mat bir yüzey kullanılabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü iPhone on iki kullanıcılarının birçoğu şu andaki tasarımdan ve bu tasarımın etrafında bulunan parlak çerçeveden anladığım kadarıyla bir miktar rahatsız olmuşlar ve böyle bir geri bildirimde bulunmuşlar Apple'a ki Apple'da iPhone on üçte daha mat bir yüzey ile karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Tabi bunun yanında çok beni heyecanlandıran bazı teknik detaylar var. Onlara da değineceğim. Hemen ekrana devam edeyim. Ekranda ProMotion ismi verilen bir yüz yirmi hertz'e kadar yenileme hızına sahip bir ekran paneli bizlerle iPhone on üçte buluşabilir. Bunu da bir kenara koyalım. Ekranda Always On Display, yani her zaman açık ekran özelliğinin bulunabileceğini sizlere yine söyleyeyim. Özellikle bu Android cephesinde çok kullanılan bir özellik. Bence şu anda Apple kullanıcılarının da çok alışkın olmaması Olmasından dolayı gereksiz bulduğu bir özellik olabilir. Ancak kullandığınızda çok seveceğinizi de sizlere söyleyeyim. Hemen burada bana karşı çıkacaklar için şunu da eklemek isterim. Biliyorsunuz Android'de widget'lar vardı yıllardır ve Apple kullanıcıları bunları kullanamıyordu. Ancak son iOS sürümlerinde biliyorsunuz Android'deki widget'lara benzer birçok widget iOS'a eklendi ve kullanıcılar da şu anda cayır cayır kullanıyor. Çok da mutlu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız bu konuyla alakalı. Aslında bana sorarsanız iPhone on üç ile alakalı en bomba konu şu arkadaşlar. Astrografi adı verilen bir mod iPhone on üç akıllı telefonlarında yer alabilir. Akıllı telefonlarına diyorum çünkü yine birden fazla model bizlerle olacak büyük bir ihtimalle. Şimdi bu astrografi şöyle çalışacak. Cihazı gökyüzüne tuttuğumuzda uzay çekimleri yapabilmemizi sağlayacak bir özellik. Aranızda şunu söyleyecekler olabilir. Zaten bunu şu anda Samsung yapabiliyor. En iyisini de Huawei yapabiliyor. Ancak beni Apple bu konuda gerçekten heyecanlandırıyor. Çünkü diğer akıllı telefon üreticileri şu anda sadece Ay'a odaklanmış durumda. Yani Ay'a zoom yapabiliyorsunuz, Ay'ı fotoğraflayabiliyorsunuz. Fakat bunu yapay zeka desteğiyle yapabiliyorsunuz. Ancak Apple nasıl bir modda bizi buluşturacak, nasıl bir teknolojisiyle bizi burada coşturacak, ben de merak ederek bekliyor olacağım. Şimdilik elimizdeki iPhone on üç ve katlanabilir iPhone'la alakalı tüm güncel bilgileri sizlere aktarmış olduk bu videoda arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu telefonlar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki Wiptekno videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ekranda bulunan diğer bağlantılardan Wiptekno Plus ve Wiptekno içeriklerine gidebilir. Hemen ortada bulunan bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.